Günaydın. Normalde uyanmam gerekenden bir buçuk saat geç uyandım. Saat şu an hatta bir saat kırk dakika. Saat sekiz kırk. yirmi dakika sonra ders var ama bunun bu huzurlu uyanışımı bozmasına izin vermeyeceğim.
Melik Kopuz Evil Incorporated.
Baksanıza uyandım ve hava aydınlık. Yangın merdivenini açtım. Hava güzel, aydınlık. Böyle güzel bir hava. Okulun ilk günü. Şimdi yüz bakım yapacağım, inanabiliyor musunuz? Ben uyandım ve yüz bakım yapacağım. Ben uyanmıştım. Alarmı kapatıp yattım. Sekiz buçukta Kadir böyle bir şey yaptı bana. Sen kalk uyanma, hani ne yapıyorsun diye böyle. Öyle kalktım. Aslında geç kaldım, yapmamam lazım da. Of. Çok hevesliydim ya. Bir şey olmaz. Bunu hatırlayan hatırlar videodan. Bunun günü geldi arkadaşlar, işte o gün bugün. Nemlendirici herhalde. Yüzümü yıkamayacağım inşallah. Bilmiyorum kullanımını. Allah akıyor bu hocam. Ee, sülük salyangoz salyası gibi. Ya şu an keşke canlı olsa da bana deseniz yıkayacağım yüzümü diye ama yıkamayacağım herhalde. Arkadaşlar bir de ne deneyeceğiz biliyor musunuz? Ben bunu sırf siz dün gece bizimkilerin diş macunu kullanmış sizle birlikte deneyeyim diye. Eyüp Sabri Tuncer'in diş macununu aldık. Bakalım nasıl. Boykot olmayan diş macunu bir bu var. Böyle bir tip var. Ee, çam sakızlı. Çam sakızı değil. Çam sakızlı çoban armağanı. Doğal çam özlü. Hmm. Okey. Arkadaşlar hiç o çam ağacı yazdığına falan bakmayın. Nane var ya, Olips. Olips'in diş macunu hali gibi çok iyi. Bir böyle yakar gibi oldu ağzımı. O güzeldi. Neyse geç kalıyorum. Ben sizi kapatayım gideyim. Elmacık çok yerli bir isme benziyor. Bence Elmacık yerlidir. Şu an var ya, ders başladı, hoca yoklamadan almıştır inşallah. Almamıştır inşallah. Pisi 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 ne güzel bir şeysin. Aslında o kadar da tatlı kedi değilmiş ama. Olsun, sen güzelsin. Çok güzel kedisin sen, tamam mı? Kimsenin sana çirkin demesine izin verme. Tamamdır, hiç problem yok, aldık. Arkadaşlar kuşlara bakın. Duyuyorsunuz değil mi? Neyse kulaklığımı tak.
Hayır ya, kulaklığımı unuttum. Geri dönemem şu an ya. Oo. Kombinim güzel oldu bu arada, göstereceğim size, unutmuyor, unutmadım. Neyse, olur böyle talihsizlikler değil mi? Çok korkuyorum bu kedilerden, arabaların içine de giriyor lalalar. Ama ne bilsin araba olduğunu ki. Bilsin bu arada, iki bin yirmi dörtteyiz. Ders başladı, yirmi dakika olmuş. Ya day be. Ya day be. Neyse, bazen olur böyle ana karakterin hayatında böyle talihsizlikler. Bir de hani ben ekstra güzel başlamak istedim ya bugün, işte öyle olursa ah. Neyse Allah'tan. Ne Allah'tan? Ne Allah'tan ne? Ne geç kalmışım. Ne Allah'tan kombinim güzel. Neyse şimdi biraz da sorumlu davrandığım e, şeyleri söyleyeyim. Dün gece abonman yükledim kartıma direkt. Dedim ki sabah vakit kaybetmem. Çok iyi. Sonra sekiz buçukta kalktım tabii, o ayrı bir konu. Ya bak yedi buçuğa alarm kurmuştum. Ama sekizde uyansam okeydi. sekiz buçukta Kadir'in demesiyle uyandım yine. Kadir'in bu dersi yok. Ee, İngilizce dersimiz var bu dersten sonra. Kadir ona gelecek. Öyle. Bu kediyi hatırlıyor musunuz? Yine böyle yürürken çekmiştim seni. Ulan beni beğenmedi lan. Bak yine burada böyle kıvranıyordu bir şeyler. Oğlum git ağaca sırnaş. Bana sırnaşma. Arkadaşlar kombinim biraz boykot ama ne yapalım. Yani dolapta onlar var. <laughs> Ben göstereyim size. Dolapta onlar var. Sanki şey yemek yapıyorum çocuklar. Yemek bugün kapuska çünkü dolapta onlar var. İnşallah ekspres gelir belki. Belki de bugün evren der ki al hadi bakalım, oradan kestik ama buradan al. Aslında taksiye de binebilirdik ama bu sabah hak etmiyor taksiye binmeyi. Sınav yok, bir şey yok. Niye bineceğim taksiye? Geldi ama ekspres değil.
Arabaya bir ondan sonra telefonla oyna. Gözünü seveyim.
Yok abi. Yürüyor.
Yapmayın böyle ya.
Dülülüm. Şoför beni azarlarken dülülüm yaptık ama olsun. Ekspres gelmedi ama ben beklemedim bile yani. Direkt bu otobüs geldi. Şimdi böyle ters oturdum otobüse. Arkaya bakacağım, ekspres geliyorsa ineceğim. Yani inip ona binerim. Kombinimi hala unutmadım. Derse gireyim, tuvalete diye çıkıp gösteririm size. İndim ve çok utanıyorum çünkü şey çok kalabalık. Siz söyleyin. Bizim kantin. O yüzden şimdi yürüyorum sadece. Evet. Teşekkür ederim, sağ olun. İyi dersler. Biri selam verdi. Mutlu etti beni. Teşekkür ederim ona buradan. Tanışırdım normalde ama şu an derse e, elli iki dakika geç kalmasaydım belki olurdu. Bakalım nasıl olacak. Hoca alacak mı? Yanlışlıkla geçiş yapmışım. Video gülerken bitmiş, diğeri gülerken başlamış. Dur bakayım, onu bir geri saralım.
Hoca alacak. Şimdi şu bizim sergi vardı ya. Baksanıza bomboş, ne güzel. En güzel sergi. Herkes kendi hayal ettiğini görüyor. Neyse boş yapmayayım. Gittim sınıfın kapısına. Begüm'e yazdım işte dedim. Kanka hani hoca ara verecek mi? Ona göre gireyim şimdi, ayıp olmasın. Ve tam geldiğimde Begüm de beni aradı, dedi ki kanka şimdi ara verdik. Öyle şimdi arada geçip oturacağım direkt. Poğaçamı daha yemedim. Çünkü onu şey diye dersten sonra bu İngilizce dersi var ya, o arada yerim diye düşünüyorum. Öyle. Ah, kombinimi göstereyim. Dur, ışık. Oha, çok güzel bir yere girdim şu an, görüntü atölyesi. Tam size görüntü iyi olur. <laughs> Üstümüzde bu var. Çünkü hava on beş derece en sıcak, en soğukta on derece olacakmış. Yani öyle bir şey. Bunu Zara'dan almıştım. Bakın üstüme içime. Bunu hiç giymemiştim biliyor musunuz? Bu aldığımdan beri de duruyor dolapta. Çünkü güzel hava yakalayamamıştım bunu giymek için. Öyle. Bu da H and M. Defacto'dan beyaz tişört. Bershka, Lacoste. Burası böyle sınıf. Sanki mimarlık sınıfı gibi.
Çocuğun vlogları hiç bitmiyor ya.
Derse gidiyoruz. Uhu, Kadir de geldi.
Ne bu, okulun ilk günü vlogu mu?
Evet. <laughs> Kanka duracaksın Allah.
Yarın benim sabah dokuzdan akşam altıya kadar.
Benim de.
Sizin aynı galiba.
Aynen, yarın bizim aynı.
Benim sadece pazartesi ve salı var. Diğerleri online. Çarşamba online var. İki tane mi vardı çarşamba?
Cuma iki tane olur.
Ha aynen, çarşamba bir tane, cuma iki tane online var. Öyle. Rahat zi. Bu dönem çok rahat. Derse gitmek için kilometreler aşıyoruz yemin ediyorum. Şimdi şeye geldik, yabancı diller yüksek okulu. Yabancı diller fakültesi değil.
Burası niye?
Merhaba arkadaşlar, bugünkü vlog çekimimizde arkadaşlarımızla
Yemek yedik. Körili tavuk yedik.
ve gerçekten mükemmeldi.
Unuttum çekmeyi.
Fiyatı da çok uygundu. Buraya bırakıyorum.
Atma, atma. Ben dersim yok şimdi, geçeceğim ben. Bunlar kalacak, derse geçecekler.
Yalan.
Ha ha.
One eternity later.
Yurda geçiyorum, indim otobüsten. Hava bayağı sıcak şu an, bildiğiniz yaz. Ama bakın duyuyor musunuz? Bak peki. Arkadaşlar şimdi BİM'e geldik. Gece yemelik bir şeyler alacağım, tamam mı? Ne alacağım? Bir şeylerden kastım burada nerede o? Altın Başak şu. Bu benim her gece, her gece aç, acıktığımda yediğim şey. Suyla bunu alırım. Sonra yurda geçeceğim. Bunları bırakacağım. Ben bir tane kaban almıştım. Bak hatırlıyorsunuz. Şeyde giydim onu ben. Willy Wonka defilesinde giymiştim o kabanı. O kaban renk vermişti ya arkadaşlar. Ben onu gittim iade şey diye aldılar böyle. Sonra üzerine o kadar vakit geçtik. İşte beni bir kere aramışlar ama Hatırlamıyorum aradıklarını. Düşün, o süreç bu kadar uzadı, iade süreci. Şimdi bugün caddedeki Mango'ya gideceğim. Orada onu iade olmuyormuş galiba. Değişim oluyormuş. Püf, yani hala uğraşıyorum. Keşke iade olsaydı direkt. Değişim kartı gibi bir şey almaya çalışacağım oradan. Almaya çalışacağız beraber. Ondan sonra da orada da arkadaşlarımla oturup bir kahve içerim büyük ihtimalle. Bunun tutma yeri yok ya. Eskiden az suların tutma yeri var. Bunu böyle. Bunları patlatmayı çok seviyorum orada hepsini. Bu kadar. Bunları yiyip içiyorum sadece. Zaten içecek içecek sivilce yapar öyle şeyler. Çoğu da boykot. Neye çok heyecanlıyım biliyor musunuz? Ramazan geliyor. Beraber sahur yapacağız. Ne yiyeceğiz, ne içeceğiz. İstanbul'da Ramazan geçirmeye çok heyecanlıydım zaten. Ramazan ruhunun burada yaşanılacağını, güzel yaşanacağına inanıyorum. Şeyleri gördüm, yazmışsınız. Ramazan introsunu çok merak ediyorum. Artık Ramazan gelsin, Ramazan introsu falan diye. İnşallah o da çok güzel olacak. Şimdi bunları bir de yurda taşımak var. Of. Ay. Yüzümü suyla nemlendirdim şimdi. Bu arada o sülük salyangoz şeyi güzel hissettirdi ha. Böyle sağlıklı gibi hissettim. Bir tane bir ürün vardı bak, ismini unuttum. Böyle bir şey ama bulursam koyayım. Bu meşhurdu zaten, salyangoz özümü ne falan diye böyle. Galiba ondandı bu yaptım. Çünkü o salyangoz gibi gerçekten. Çok güneşli ve bahar olduğu için yıkadım yüzümü ve güneş kremi sürmek istiyorum. Yüz temizleyicim bitiyor. O bitince vallahi bir daha uuu şey yapmayı düşünüyorum ama benim arkadaşımın kardeşi var. Shout out to Ebrar buradan. Ee, o bayağı biliyor. Zaten bu Kore'deki şeyi de o bana önermişti. Şimdi şey deneyeceğim. Gratis'te daha uygun böyle Rus markası bir şey var. Tamam mı? Aa, bugün onu da alabiliriz. Rus markası bir şey var. Çok sürdüm sizle konuşurken daldım. Bu ne lan böyle? O Rus şeyi Gratis'tekinin dört katı o Kore benim kullandığım. Eğer aynı işlevi görüyorsalar neden onu almayayım? Hem size de influence etmiş olurum. Hani ben deneyeceğim onu. O kadar para vermeye gerek var mı mı? Şimdi benim Kore şeyini denedik. Hepimiz gördük. Gerçekten yüzüm iyileşti. Sivilcelerim azaldı. Şimdi onu da deneyeyim bakayım iyi olacak mı? Bakın görüyor musunuz? Bu hemen böyle parıl parıl yağlı yaptı. Ben sevmiyorum bu kadar yağlı oluşunu cildimin. Boyun kısımlarıma da aslında ne lalayım ha. Öğleden sonra güneş yakmaz ki. Kulaklığımı alıp çıkacağım. Marmaray dülülü mü? Dülülü.
Arkadaşlar geldik şu an Mango'ya. Çok heyecanlıyım. Dur sizi tanıtmadım. Sizi de tanıtırım. İstemiyorsunuz zaten. Neyse. Bunlar benim çok eski arkadaşlarım liseden. Neyse öyle. Yüzsüzler, no face. Ha, burada bekleyin, ben kendi başıma başarmıştım. Çünkü böyle ne bileyim, bu böyle benim özgüven şeyimde bir şey tamamlayacak böyle. Benim bir e, ürün vermiştim de iade olacaktı. E, kontrole renk veriyordu üzerime. Sonra onay geldi bana. Dediler ki şubeye gelip iade alabilirsiniz diye. Tamam.
Ürün aynen değişim okeylenmiş, on birinci ayda alınmış zaten. Şöyle, o yüzden değişim yapabilirsiniz.
Değişim kartı alabiliyorum değil mi?
Hediye kartı sistemimiz yok. Yani Mango'nun ayrı bir sistemi yok ne yazık ki. Olsa şey yapabilirim.
Tamam, yani anlık mı değişim yapabilirim?
Evet. Buradan M L Y var mı ona bakalım.
Arkadaşlar şöyle bir ceket bulduk. Nasıl sizce?
Bence gayet güzel olur.
E olmadı giyerim. Burada burada sonsuza kadar değişim yapabiliyormuşuz. Oldu bu da mı olmadı? Tekrar geri döndür değişirim. Beni. Belo. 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 Konuşabilirsin, sorun değil. Evet. Şimdi e, bu hani bizim Kadir'le sıcak çikolatayı içtiğimiz şu Bağdat Caddesi'nde insanları rahatsız ettiğimiz video var ya. Oradaki yerdeyiz, Vitavien'deyiz. Atacan çay içenzi. Ben de ıhlamur aldım. Videoyu da şey yapayım diye beklemiştim burada. Hani bayağı bekledim bunu bastırmak için. Ben bunu eskiden bilmiyordum. Önceden gelir gelmez basıyordum, sonra arkadaşlarım uyara uyara öğrendim. Ee, bu arada akşam ne deneyeceğiz? O dediğim şeyi aldım, cleanser yüz, yüz on muydu, yüz yirmi miydi, öyle bir şey. Ihlamurumuzu koyuyorum. Ben ıhlamur aldım çünkü böyle hafiften ne olur ne olmaz bugün soğuk yeme ihtimalime karşı ıhlamur içeyim dedim. Öyle. Bunu denemek için sabırsızlanıyorum. Biz de şimdi sohbet muhabbet. Sen çayla daha demin ıhlamurunu mu karıştırdın? Niye kamera sadece... <laughs> İnsanlar sesini duymadı.
Utandım.
Okey. Arkadaşlar şimdi YouTube'a gel YouTube'a geldim. Yurda geldim. Drop getirdim evden. Bak geçen seneden beri İsmail'e diyordum, İsmail bir dakika tadına. Bel- belki beğenirsin bir ihtimal diye. Kimse beğenmedi. Hayal kırıklığı. Yok size bir daha. Hollanda'dan şeker. Ne? Ha!
Pişmaniye daha.
<laughs> Bir de bunu getirdim İzmit'ten. Bizim pişmaniye meşhur ya. Saray helvası getirdim. Bu çok güzel ama. Bunu beğenmeyen de. Hadi o drop evet biraz farklı bir tat. Ama helvayı herkes sever. Şimdi O kadar yorulmuşum ki var ya. Uh, o erken kalktım diye yarın da erken kalkacağım. Ama yarın vloglamayı düşünmüyorum. Bugünlük bu kadar yeter. Çok yoruldum arkadaşlar. Pert oldum valla. Şimdi bu gece de geç yatmamam lazım ki yarın tekrar. Yarın saat kaçta ders Kadir? Beraber gidiyoruz değil mi? Hocama. Neyse aslında o hocayı şey yaparız ha. Geç girsek bir şey olmuyor. O yoklamayı zaten çok sonradan oluyor. İmza ataksa sorun etmez. İstanbul'daki ilk günüm diye böyle bu koşuşturmanın ağırlığı da vardır üzerimde bir de. Ben bir nefes alayım. Drop yiyeyim, su içeyim. Sonra görüşürüz tuvalette. Saat bir. Nasıl böyle oldu saat bilmiyorum ha. Eyüp Sabri Tunçer, hemen dişlerimizi fırçalamış. Hemen yatmak istiyorum. Çok uykum var. İşte yurtta olunca arkadaşlar, yurtta az bir sohbet biri bir başlatıyor. Sonra vay anam vay. Bu arada kıvamı aloe vera'ya benziyor. Ben mi çok şeyim ama böyle bayağı bir beyaz ha dişlerim. Oo yani Eyüp Sabri böyle beyaz mı yaptı? Düşün, benim Shrek yeşili dişlerim şu an bayağı beyaz geldi gözüme. İnşallah gerçekten öyledir. Ama size bir şey o kadar değişik ki bazen günün belirli bir saatinde iyice yeşil oluyorlar. Bazen sarı oluyorlar, bazen beyaz. Temiz mi temiz, önemli olan o ya. Aklıma ne geldi biliyor musunuz? Öyle söyleyeyim, içimden geldi. Küçükken e, annemler, babamlar bana diş fırçamı, diş fırçalamayı alıştırma sürecinde çocukken işte böyle şey yapardılar. Dişlerimi fırçaladıktan sonra bir işte hani göster bakayım dişlerinden böyle şey yaparlar. Aa, çok ışık geliyor falan diye böyle. Ve ben de hani çocukken işte o hani şey yapıp böyle gözlerini kamaştırayım diye fırçalardım. Bunun belki de farkında değiller ama bu gerçekten benim diş fırçalama sürecinde geri dönüp bakınca bayağı etkisi var. Mesela şeyde de ama o pek yararlı değil. <laughs> Böyle hasta olunca falan sümkürürüz burnumuzu. E, Shrek gibi sümkür derdi babam. Hani aban Shrek gibi sümkür diye. Hala da kullanır babam o tamlamayı. Garip. Ama güzel bir şey, seviyorum yani. Shrek gibi. Bence sadece bize özgü. Bizim aile. Bembeyaz dişlerimde şey oldu. Yüzümüzü yıkadım. İlk bunu gördüm, dedim ki bu kimin markası? Şunu okuyamadım zaten. Ziya Ula diye. J'ymiş bu, Ziyaja. Üstünde böyle Kiril alfabesi var, dedim Rus mu bu? Sonra baktım Polonyalı birininmiş. Diğeri bitmedi daha ama bunu biz sizle birlikte dedim yeni almışken. Diğerini bitirdikten sonra buna geçeceğim büyük ihtimalle. Nasıl bir şey görelim. Şeffaf. Bunu da böyle köpürtüyoruz değil mi? Önceki gibi. Oo, ee, bir şey diyeceğim. Bu bildiğiniz ne kokuyor biliyor musun? Köpürüyor.
Küçükken böyle şöyle şöyle bir şey satarlar ufacık böyle içine takısı çık çık baloncuk üflüyoruz. O kokuyor arkadaşlar. Ve korkunç bir koku yani. Bunu yüzüme mi süreceğim? Şu an hiç sürmemem gereken bir şey sürüyormuş gibi hissediyorum. Doğru aldım değil mi? Hani şöyle söyleyeyim. İçimizde bir his böyle hep işte o sabunları falan kır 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 A S M R yemek istiyoruz böyle. Sanki bu o şeyimizi kar benim ürün pazarlamaya bak yalnız. Hani sanki böyle yapmamam gereken, sürmemem gereken bir şey sürüyormuşum gibi hissediyorum çünkü öyle kokuyor. Böyle bildiğiniz çamaşır suyu deterjan. Hissiyat okey. Çipi çipi çapa çapa rubi. Şu, şu kedi var ya benim favori. Çipi çipi çapa çapa. En sevdiğim kedilerden biri. Herkes Instagram'da şey konuşuyor işte bu konuşan kedileri ama benim favori. Çipi çipi. Çok random TikTok videosu atıyorum. Biriniz yazmış ki abi şey Kore ürünleri işe yaramış, sivilceden azalmış diye. Bu harbi işe yaradı. Bakalım eğer bu da işe yarıyorsa buna hiç gerek yok. Düşündüm de yani ne kadar toplum tüketen bir insanoğlu. Tüketici toplumuz. Çok tüketiyoruz. Ve gereksiz yani bu işe yarıyorsa bu neden olsun? Bu da bak çay ağacı özlü Manuka. Manuka kulağa daha havalı geliyor. Çay ne öyle? Rizeli şeyler. Self fire. <laughs> Kendime vurdum. Nemlendirici yine o Kore şeyi kullanıyorum. Bu bayağı ödüllü müdüllü ve bunun neyini sevdim biliyor musun? Bu, bu da onun gibi pahalı ama o kadar yoğun ki çok az kullanıyorum ve daha full bildiğim. Bu beni bayağı götürür hani. Deniz tuzlu meniz tuzlu. Açıkçası şimdi ben bilmiyorum. Belki de belki de bu da kazıktır ya. O kadar yoğun ki hemen her yer uley. Bu mantıklı. Bunu alabilirsiniz bence. Hani daha bu gider. Bayağı gider daha. Bayağı dolu. Ama o şey eğer Manukalı siyah işe yarıyorsa onu boş verelim bence. Bir işinize de yarayayım daha deneyim ürünleri işte. Ben deneyeceğim ona göre. Influencer. Influencer. Acıkmaya başladım gibi. Ha dişlerimi fırçaladım ama yiyemem. Aç aç yutacağım artık. Biri TikTok'ta şey var ya, You don't know me na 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 akımı atmıştım. Ona bu arada bu sesi bilmeyen <laughs> çok garipsemiştir büyük ihtimalle. Koymayayım videoyu. Utanıyorum biraz. Şimdi hele hele burada siz siz daha çok seviyorum, utanıyorum. Böyle hani arkadaşların yanında TikTok videolarını izleyince utanırsınız ya, şu an aynı onu hissediyorum. O TikTok videosunu yorumlara yazmış. Abi neden egzama kremini dudaklarına sürüyorsun? Acaba neden? Acaba? Arkadaşlar ben bu video için çok mutluyum gerçekten. Nedense bu video için bir ayrı hissediyorum ve bu sabah çok güzel başladım. Ne kadar şu an şeye benziyorum. Bir tane hızlı koşan şeyi. Anladınız işte.
Jet. Neyse. Bu video benim için güzel ve ayrı bir güzel oldu. Çünkü bu sabah zaten çok enerjik başladım. Bu İstanbul'da sanki yeni bir sayfa açmış gibi oldu. Aslında güz dönemi bitti, bahar dönemi başladı ama bahar dönemi, Ramazan geliyor. Çok daha mutluyum ve heyecanlıyım bu dönemler için. Umarım hepimiz için güzel olur. Hayırlara vesile olur. Güzel güzel şeyler yaşarız hayatımızda. Ben çok eğlendim hayatımı sizle paylaşırken. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Aşağıdan kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Şimdi hemen uyumam lazım ki acıkmayayım. Acıksam bile uyumam lazım.